A işçisi bir işi arkadaşlar, bir işi A günde tamamlıyorken A günde yapıyor, yapıyor. B işçisi de arkadaşlar aynı işi, B işçisi de aynı işi, bir işi, aynı işi yani bir işi, burası da bir işi demiştik. B günde tamamlamış olsun, B günde yapıyor olsun ve ikisi birlikte bir işi arkadaşlar, A işçisinin bir günde yaptığı iş bir bölü A'sını yapar. B işçisi de bir günde bir bölü B'sini yapar. İkisi birlikte arkadaşlar, ikisi birlikte kaç günde yaparlar? bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü X'te. Yani iş tamamı, işin tamamı kaç günde bitmiş olur? X'i bulduktan sonra işin tamamı eşittir X günde bitmiş olur. Yani buradan anlayacağınız üzere bu konunun anlatım kısmıydı. Şimdi bir problemle başlayalım. Örnek bir ile başlıyoruz sorularımıza. Diyor ki A e, bir işi, A işçisi, işçisi bir işi on dört günde virgül B, iş, B işçisi ise B işçisi ise aynı işi aynı işi otuz beş günde yapıyor. Diyor ki e, ikisi birlikte aynı işi kaç günde yaparlar? İkisi birlikte bir işi, bu işi kaç günde yaparlar? Bu işi kaç günde yaparlar? Şimdi arkadaşlar yaparlar diye soruyorsa hemen işi ne yapacağız? A işçisinin on dört günde bitirdiğini biliyoruz. Bizimki on dört günde bitiriyor A işçisi bir işi. B işçisi de aynı işi otuz beş günde bitiriyor. İşe birlikte başlıyorlar. Şimdi bir günde bir bölü on dördünü bitirirken diğeri bir günde bir bölü otuz beşini bitirecek. İş bir günde bir bölü x'i bitecek ama işin tamamı x günde sonlanmış olacak. Burası sevgili arkadaşlar on dört ile çarptığımızda, yani burayı beş ile çarparsak, burayı da iki ile çarparsak yetmiş olur. Yani cevap beş artı bir bölü yetmiş eşittir bir bölü x'ten yedi, e, burası arkadaşlar iki idi. Çünkü çarptığımızda iki kere bir iki. Yani işin yedi bölü yetmiş olduğunu, e, sadeleştirdiğimiz takdirde de bir bölü on olduğunu yakalamış oluruz. Nitekim x kaç günde biter?
on günde işin tamamını bitirmiş olurlar. Bu birinci yoldu. Birinci yol klasik yöntemdir. Yani neden? on dört günde bitiriyorsa bir işin bir bölü on dördünü yapar bir günde. Bu da bir bölü otuz beşini yapar. İkisi birlikte çalıştığında bir bölü x'ini bitirirler bir günde. Ama payda eşitlediğimizde yedi bölü yetmişten ters döndüreceğiz. yedi bölü yetmiş sadeleşince bir bölü on. Ters döndürdüğümüzde x on günde işimizi bitirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar aynı mantıkla ikinci yol göstermek istiyorum sizlere ve bu işimizi daha da kolaylaştıracağını biliyorum. Birçok soruyu bu yöntemle gerçekleştirebilirsiniz. Hepsini çözerken iki yolla da anlatacağım. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa onunla işi yapabilirsiniz. Şu anda ekran karşısında ilk kez işçi problemlerini seyreden arkadaşlar varsa genellikle ikinci yolu öğrenmeye çalışsınlar. Çünkü bu yöntemi bilen arkadaşlar da ısrarla bu yöntemle devam etsinler. Önerim odur. Fakat ikinci yol hiç bilmeyen arkadaşlar için daha basit gelecektir. on dört ile arkadaşlar otuz beşin ortak katını alacağız. Ekok almayı biliyorduk biliyorsunuz. Yani burası neydi? yedi çarpı iki idi. Bu da yedi çarpı beşti. İçinde olsun ya da olmasın hepsini en büyüklerini alıyordum. Yani yedi kere iki on dört, on dört kere beş, yetmiş kalemlik işimiz olduğunu varsayalım. yetmiş kalemlik işimizin arkadaşlar A işçisi biri işi on dört günde bitiriyorsa yetmiş kalem bölü on dörtten ne kadar kalem yapar işte? Kalem bundan bahsetmiyorum. Yaptığı birimsel işten bahsediyorum. Masada yapıyor olabilir. Böldüğümüz takdirde beş kalemlik iş yapıyor. B işçisi de tek başına arkadaşlar yetmiş kalemlik işte otuz beş günde bitirdiği için totalde kaç günde yapıyor arkadaşlar? Bir günde kaç kalemlik iş yapıyor? Yani iki kalemlik iş yapmış oluyor. Birisi beş kalem, diğeri iki kalem yapıyor. Bir günde her ikisi birden çalışırsa beş kalem artı iki kalem yani yedi kalemlik iş yaparlar. Ama totaldeki işim yetmiş kalem olduğu için bir günde de yedi kalem bitiren işçiler işi kaç günde tamamlarlar? on günde tamamlayacaklarını anlamış oluruz. Şimdi arkadaşlar birazcık anlattığım için sanki uzun gibi geliyor olabilir. Fakat pratikte ve testler çözülürken elimizde soruyu gördüğümüz takdirde zihnimizden de yapabilme yöntemini geliştirerek bu işi hızlıca gerçekleştirebilirsiniz. on dört ile otuz beşin ortak katının yetmiş olduğunu bulursanız yetmişi on dörde böldüğünüzde beş, yetmişi otuz beşe böldüğünüzde iki, beş, iki daha yedi kalemlik iş yapılıyor. yetmiş kalemi yedi kalem iş yapan, bir günde yedi kalem iş yapanın yetmiş kalemlik totaldeki işi kaç günde bitireceğini görmüş olursunuz. Nitekim yetmiş bölü ikiden, yetmiş bölü yediden kaç çıkmış oluyor? on gün bitirmiş oluyor. on günde bu işin tamamını bitirmiş olduğunu görürsünüz. İkinci örnekte ise aynı benzer bir soruyla yaparken ikinci yolu daha iyi kavrayabilmeniz açısından biraz daha e, pratiksel anlatacağım. Şu anda ikinci soru şu, diyor ki örnek iki. Ben bu tarafı da sileyim çünkü gözümüz oraya takılmasın. Oraya takıldığı takdirde soruyu ilerletmeniz mümkün değil, onu anlayamazsınız. Örnek ikiyi buradan yazıyorum. Şu anda arkadaşlar diyor ki Ali bir işin bir işin bir bölü üçünü <clears throat> beş saatte yaparken yapıyor. Sonra diğer bir işçi olan arkadaşlar Berk de aynı işin aynı işin iki bölü beşini aynı işin iki bölü beşini dört saatte yapıyor. Buna göre buna göre e, ikisi birlikte aynı işin tamamını ikisi birlikte aynı işin tamamını kaç günde yaparlar? Tamamını kaç günde yaparlar? Şimdi arkadaşlar hemen burada bir işlem daha yapmamız gerekiyor. bir bölü üçünü Ali için konuşuyorum önce. Ali bir bölü üçünü beş saatte yapıyorsa tamamını kaç saatte yapar onu buluyorum. Tamamı bir demektir. Yani doğru orantı var. Çünkü işler arttı, saat de artacağı için doğru orantıda çapraz gidim gerçekleşiyor. X bölü üç eşittir beşten x eşittir kaç saatte bitiriyor? on beş saatte bitirmiş oluyor. Ben birazcık burada size yavaş hareket ediyorum. Fakat bunu zihninizden de yapabilirdiniz. bir bölü üçü beş saatte ise bir bölü üçü bire tamamlamak için üç ile çarpmam gerekiyordu. beşi de üç ile çarptığımda on beş saatte bitirdiğini anlamış oluruz. Bu Ali'nin tepkisiydi. Yani artık Ali işin tamamını kaç günde yapıyor arkadaşlar? Yazıyorum. on beş günde, çünkü bu tarafı sileceğim birazdan. Hemen geliyorum. Berk işin arkadaşlar. Berk de işin iki bölü beşini dört saatte yapıyorsa birini yani tamamını kaç saatte yapar diye bakarsak bununla çarpıp buna böleceğim. dört bölü iki bölü beşten beş kere dört yirmi, ikiye bölünce on ya da iki bölü beşini dört saatte yapıyorsa arkadaşlar tamamını kaç saatte yapar mantığıyla hareket edecek olursak buna böle, bölersiniz. Yani beş kere dört yirmi, ikiye böldüğünüzde on, buradaki gibi üç kere beş on beş, burada beş kere dört yirmi, ikiye böldüğünüzde on günde olduğunu, on saatte olduğunu görmüş olabilirsiniz. O zaman Berk'inki ne kadarmış? Bu gün değil saat olması gerekiyor.
yirmi, on gün olduğunu, on saat olduğunu anlamış oluyoruz. Burası da on saatlik iş yapmış oluyor. Biz bu tarafı sildiğimizde, yani orası sadece işin ayrıntı kısmıydı. Nasıl bulunduğunu göstermek istediğim içindi. Yani artık bundan sonra bu tarz sorularda nasıl işlem yapacakmışım? bir bölü üçü beş saatse tamamı on beş saat. iki bölü beşi dört saatse beş kere dört yirmi ikiye böldüm, on saat olduğunu anlamış olacağım. Yani daha hızlanabilirsiniz burada. İlk yöntemle yapıyorum yine. Birinci yolumuz vardı bizim. Bu klasik olan yöntemdir. Daha önceki çalışan arkadaşlarımız için yazdığım ifadedir. bir bölü on beşi yani Ali'nin bir günde ya da bir saatte yaptığı iş, yani burada saat olduğu için bir saatte yaptığı iş. Diğeri de Berk'in bir saatte yaptığı işti. İkisini toplayıp bir bölü x'e eşitlediğimizde bu işi ikisi birlikte ne kadar sürede yaptığını bulmuş olacağız. üç ile ve iki ile çarpınca beş bölü otuzdan eşittir bir bölü x'tir. Sadeleştirdiğimizde bir bölü altı, ters döndürdüğümüzde de x eşittir altı saat olarak bulunmuş olacağını görürsünüz. Biz ikinci yolda hemen ortak kat alıyorduk. on beş ile onun ortak katı arkadaşlar nedir? Ekoku otuzdur. Her ikisini de bölmesi gerekiyor. Katı olması lazım. otuz kalemlik işim var. Hemen Ali olarak bakıyorum. Bir günde otuzu on beşe bölerseniz iki kalemlik iş yapıyor. otuz bölü on beş. Berk'e baktığımızda da otuzu ona bölerseniz üç kalemlik iş yapıyor. İkisi birlikte toplamda bir günde beş kalemlik, bir saatte daha doğrusu saat olarak verildiği için beş kalemlik iş yapıyorlar. Elimde totalde otuz kalemlik işi olan bu kişilerin beş kalemlik iş yaparak işi otuzu beşe böldüğümüzde altı saatte tamamladıklarını anlamış olabiliriz sevgili e, öğrenciler, arkadaşlar. Yani neyi görmüş oluyoruz ikinci yolda? Ortak kat belirledikten sonra tek tek ikisinin bir saatte yaptıkları işleri belirlemiş oluyoruz. İkisi bir saatte diye not alabilirsiniz. beş kalem, otuz kalemlik işim vardı. beşe böldüğümüzde de altı saatlik iş yaptığını anlamış olduk.